Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lezzetine bayılacağınız şahane bir patates salatası hazırladım. Hadi buyurun hep birlikte yapalım. Öncelikle üç tane patatesi küp küp doğrayıp yıkadıktan sonra tencereye aldım. Üzerini geçecek kadar sıcak su ve biraz tuz ekleyip patatesleri haşladım. Patateslerim haşlandı. Tamamen soğuyunca kabuklarını soyup biraz daha küçülterek küp küp doğradım. Tüm malzemeleri açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan detaylarına bakabilirsiniz arkadaşlar. Hemen önce doğradığım marulu, haşlanmış mısır, kırmızı soğan, dereotu, maydanoz, tuz ve baharatını öncelikle ekledim. iki yemek kaşığı dolusu yoğurt, bir yemek kaşığı mayonezi karıştırarak ekledim. İnanılmaz yakışıyor arkadaşlar. Kesinlikle bu şekilde deneyin derim arkadaşlar. Yoğurttan sonra bir kahve fincanı sıvı yağ ve yarım limon suyunu da ilave edip karıştırıp salatamı bu şekilde servis ettim. Umarım bu lezzeti sizler de dener ve beğenirsiniz. Tarifimin son hali bu şekilde. Tarifi beğenmeyi, yorum bırakmayı, sevdiklerinize paylaşmayı ve kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir tarifin burada sonuna geldim. Bir sonraki tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın.